Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir yıl aranın ardından Minecraft oynayacağız. Ve şaşıracaksınız. Çok şaşıracaksınız. <laughs> Aslında. Hadi girelim. Keşke dünyayı kopyalasaydım ananı avradını. Şey oldu. Dünya silindi milindi. Dünyada çok şey oldu. SS'leri gösteririm. Gösteririm bir ara. Nether'a gittik. Nether'da iken mavi ekran yemişim ben. Netherite ararken. Sonra ben bir geldim. İşte dönüyorum. Yok pardon. İşte bir geldim ben mavi ekran yemişim. Tekrar girdim Minecraft'a. Açılmıyor bu. Tekrar girdim Minecraft'a, baktım şey yok. Duvarın içindeyim. Dedim Allah Allah. Yok amına. Bak. Bak. Bak silme mevzusu. Bak ananı avradını. Vaka 2 bak. Siz ne bileceğiniz, siz yoktunuz. Ulan koşma tuşunu shift sanıyorum. Bak. Bak buradan şuraya kadar silindi bak. Allah'ın belası. Oraya kadar şu an bu çanklara hiç uğranmamış gibi. Şu arada yol vardı biliyorsunuz. Biliyor musunuz bilmiyorum. O da silindi. Anasını satayım. Ben daha fazla şey silinmeden bu oyunu bitireceğim kardeşim. Üniversite sınavına 21 gün kaldı. 21 ya da 20. Ve ben bu videoyu çekiyorum. Zaten mezuna bıraktık. Bu bir artık şey. Gerçek yani. Hemen dur. Bir saniye. Hemen kasmaları engellemek adına chunkları ayarlayalım. Hemen chunkları ayarlayalım. İn, in, in. Zaten ayarlıymış. Yine daha çok ayarlayalım. Malum çok canlı falan var. Bak yarı yarıya düşürdüm. Bilgisayar da yaşlandı. Bu dünya gelişene kadar yaşlandı bilgisayar, anasını satayım. Burada hatırlarsanız köylüler vardı. Ben bunların hepsini şu efsanevi yere taşıdım. Burayı hiç bilmiyorsunuz. Efsane orası, çok güzel oldu. Burada büyülerimiz var. Büyülerimiz. Ondan sonra tavuk. Yeni çiftlik yaptım. Zaten şu arkadaki duvarlar o çiftlik yüzünden kayboldu. O çiftliği yaparken kayboldu. Ben o çiftliği yaparken mavi ekran yemişim. O yüzden silinmiş. Tam böyle çiftliğin temelini atıyorum. Ondan sonra da bir save alıyorum. Temelini atarken duvarlar var. Ama sonrasında yok, yok olmuş. Anasının gözü yani. Benim baht, benim şans bu kadar. Anasını satayım. Efendime söyleyeyim. Şöyle ufak güzel nacizade hoş bir çiftlik yapmaya çalıştık. Biraz uğraştırdı. Game mode'dan denedik. Cart oldu, curt oldu. Yapabileceğimiz ne yapıyorsunuz lan siz? Yapabileceğimiz en Okeylik çiftlik bu yani. Bence güzel oldu. Sizin için kötü olsa da umurumda değil yani. Bana ne amına koyayım. Ondan sonracığıma anasını satayım. Çok çok şey oldu ya. Kahretsin ya. Şubat depreminden bile önce çekmiş olabilirim en son videomu. Bilmiyorum, bakmadım. Hiç bakmadım. Allah kahretsin. Kahretsin Allah. Duvarım silindi ya. Duvarım niye silindi benim ya? Çok seviyordum ben duvarımı. Bak bak, ananı avradını buralar bak. Siz ne bileceğiniz lan, siz bilmiyorsunuz lan. Of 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 of, bak otomatik karpuz. Karpuz kavun <laughs> ne kavun şey bal kabağı. Bak. Of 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 of, kıyamet bak. Burada işte ekstra depolama alanı. Cart curt cart curt. Ondan sonra buralar full ne dolu? Köylü dolu. Tavuklar, tavuklara bakmayın. Tavuklar bir her yerde tavuk var. Fırın. Köylerimiz ısınsın diye. Köyleri, zombi köyleri bindirip buraya getiriyorum. Koyması daha rahat oluyor. Burada çiftçimiz var. Çiftçiler. Şurada silahçılardı galiba. Burada zırhçılar. Ondan sonra bakın burası da şey, dalga. Ney bu? Farm işte amına koyayım. Sikeceğim, niye açılmadı ha? Bir daha indirince açılıyor. Şu iğrenç görüntüden kurtulamadık. Kurtulamadık bir türlü. Allah belasını versin. Ben şu yan tarafı kısa yapmışım. O yüzden bayağı bir uğraştım. Çok yıktım, çok yaptım, çok uğraştım. Ananı avradını ya. Niye yaptım ben böyle bir şey ya? Ya pişman mıyım? Değilim ama yani hocam. Hocam yani. Hayal ettiğim gibi olmadı abi. Baksana hala şöyle saçma sapan bu aralara girip toplamamız gerekiyor. Bak. O kadar tasarıma rağmen, o kadar uğraşa rağmen hala böyle kusurlar var. Yani estetik için daha fazla yükseltmiyorum. Bilmiyorum ne yapacağım ya. Kahretsin ya. Bak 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 bak. Bu oraya nasıl giriyor amına koyayım? O niye var ya? Niye var? Niye? Niye var oğlum? Niye? Sen niye varsın? Nasıl giriyorsun oraya? Yani hadi buraya giriyorum. Buradan nasıl alabiliyorum ben seni? At şunları. At at. CTRL'ye basıyorum. CTRL ile verilmiyor. Shift'le veriliyor. Kahretsin ya. Burada işte ekstra depolama alanı. <laughs> Bu şu an gittiğimiz yerde pancarla şey var. Sağ tarafta taşçı var, görüyorsunuz. Şu an kafamı çeviremiyorum. Soda içeceğim. Kağıt. Kağıt niye buradan buna? Ha. Şuraya şeyleri getireceğim. Büyücüleri. Bak bu da aynı şekilde tam ortası büyümemiş. Niye böyle oldu en ufak fikrim yok. Bir daha uğraşmayayım diye açmayacağım size. Görün işte amına koyayım, aynı bok. Ondan sonra buranın tasarımı için çok uğraştık. Şu taşları biliyorsunuz. Zaten duvarlarımız da bu taşlardan. Büyücülerimiz, o az önceki büyü odasındaki büyücüleri buraya aldık. Tabi hayvan gibi kazık satıyor pezevenk. Kesemiyorum da, koruma 4 veriyor şimdi. Şerefsiz herif. Şimdi burası ne oldu? Burası normalde 22 blok uzunluğunda olması gerekiyordu. 21 blok. Ananı avradını. Şu ışıkların simetrisi oturmuyor. Ben bu ışıklar için burnumdan geldi. Lan diyorum bura niye olmuyor, bura niye olmuyor, şura niye olmuyor, şura niye olmuyor. Cart curt. Kafayı yedim. Kafayı yedim. Evet, tavanda kuarts blok değil, yarım basamak. Bir zahmet. Yani burnumdan geldi zaten. Nedir de öyle bir talihsizlik yaşamışım. Sandığım silindi. Göstereceğim. Göstereceğim. Ama diğer videoda gösteririm. Şimdi buralar ne hocam? Buralar bloğum yok. Çok güzel. Otomatik şu. Otomatik bambu. Bozulmuş galiba. Sanırsam bozulmuş. Öyle işte. Şimdi ray sesi duyamadım. Normalde içinde ray dönüyor onun. Şimdi onun sesini duyamadım. Burada da aynı dalga var. Köylüler. Burada hayvanlar var. Onlar şuradaydı falan filan. Çok acayip. Onlar nasıl girdi bilmiyorum ama varlar işte. Şuradan çat çat ticaret. Ticaretten çat çat XP. Telefondan nasıl bildirim geliyor amına koyayım. Ev titredi ya. Ev titredi ya. Ya ne var ne istiyorsun amına koyayım. Gel patla. Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber. <laughs> Çok iyi. <coughs> Şurası da boşaldı yani. Bütün köyleri o tarafa aktardık. Tavuk biliyorsunuz o tavuğu. Ondan sonra netherite'ları gösterem. Hemen gösterem. Netherite'lar burada var mıydı? Netherite. Aa bak şu çok işe yaradığı için bundan yaptım. Bir gittim maden falan yaptım. Çok canım sıkıldı benim. Burayı biliyor musunuz ki amına koyayım? Ben ne bileyim biliyor musunuz ya? Unuttuk, bir yıl oldu.
Falan. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü bilip bilmediğinizi bilmiyorum. Hayvan gibi şey, hayvan gibi bu, hayvan gibi blok yaptık artık. 64 blok elmas bloğumuz var ama bir piramit etmiyor. O yüzden hala hiçbir şey değil. Bunları kimseye çekmiyorum. İleride bakacağım ve diyeceğim ki vay amına koyayım ne oynamışım mal gibi. Hemen saatimize bakalım. Kaç saat? 1094 saat. Bu ikisi yok pardon, şu bug'da. Bu da bug'da. Çünkü bunda böyle bunun gibi ilerleme yazması gerekiyor. Ben bu oyunu o kadar yüzlerce kez, milyonlarca kez oynadım, saatlerdir oynuyorum yani. Bence bug'da. Şu da bug'da, durun. Şu. Ben getirdim bunu. Ananı avradını yedek dünyada getirdim ben bunu. Allah. Allah, ben onu getirdim. Şu yerin altına soktum, yerin altında yer var. İlk videolarda belki bilirsiniz yani, çok basit. Çok zordu, çok kötüydü. Ondan sonra şöyle bir yer var. Benim nedir? Dalgayı yedi. Ben Nether'da mahsur kaldım. Beni arkadaşım kurtardı. Alt katta beni kurtardığı için onun anısına bir yatak yaptım. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun ya. Sınava hazırlanıyor enayi. Kazanır inşallah. Tabi yine nazist. Nazi amblemi. Şey, bir şey haçıydı. Hristiyan haçı neydi ama. Ondan sonra bura böyle bir dalga. Gösterebileceğim bir şey yok burada herhangi bir. Tamamen süs. Hani şöyle bakınca buralar çok boş kalıyor dedim, ben buraya bir bok yapmam lazım. Hala yarım. Şunun altında basamaklar falan yok. Ondan sonra böyle bir depolama alanı. Burası full sandık. Ama yani ben burayı yaptım. Niye yaptım? Ben bir videoda gördüm. Gaza geldim. Şuraya netherite zırhlardan arkası lav bir süs yapacaktım şuraya. Arkadan lav akıyor. Önde 1, 2, 3, 4, 5 tane şey var. Netherite zırhlı adam. Askılık koyacaktım. Bir baktım Netherite zırh yapılamıyor. Ananı avradını, yükseltme dalgası lazım. Ben yedek dünya açtım. Yükseltme dalgasını aradım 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 aradım. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Benim dünyamda öyle bir şey yok. Zaten iki kere güncelleme aldı galiba. Aman şimdi yükseltip atmaya uğraşamayacağım. Burası da yarım. Ama yani şu kadar bir yer yapılmışken orasının yarım olması çok da bir size batmasın bir zahmet. Ondan sonra şuraya bir şeyler yapacaktım. Sonra Netherite olayı olmadı ya. Netherite anasını satayım. Hayvan gibi Netherite'ım var. Eşek yüküyle Netherite'ım var. Kullanamıyorum. Bak şimdi bak Netherite'a bak. Netherite değil lan, Nether'a bak.
Anasını avradını sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ne oluyor? Oğlum ananı. Bak bu adam buraya nasıl geldi? Geri de ışınlanmıyor pezevenk. Bak. Bak bak bak, burası silindi bak, ananı sikeyim, ben sinirden kazdım şurayı. Bu falan silindi, yok oldu biliyorsunuz, ben buraları falan doldurmuştum. Portal yok, geldim buraya ben, portal yok. Portal yok. Anasını satayım. Bak kaleye giden yol, bak bak. Bak biliyorsunuz ben buraya şey falan koydum. Merdiven falan koydum. Her şeyim hazırdı benim. Her şeyim güzeldi. Her şeyim güzeldi benim. Hepsi gitmiş, hepsi silinmiş. Yok abi, kalmamış. Yani niye oldu bu? Şey. Durun abi durun, ben size göstereceğim. Ben size göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Şöyle bir geri giderim. Nasıl durduracağım? Kontrol. Nasıl durduracağım lan? Eksi miydi? Nasıl durduracağım? Ayarlar. Kısa yol. Ananın. Ayarlar niye yazıyorum? <laughs> Değil. Heh, kısa yol. Kaydı durdur. Durdur. Ha. Kaydı duraklat. Amına koyayım, ne alaka? Tamam. Aha. Bakın şimdi. Bak bambaşka bir hesap bu değil. Neyi bilmiyorum, boşver. Bakın. Kaleye giden yolu ilk görmem. Altıma sıçmışım. Üstümde hayvan gibi şey var. Bak 52 level olmuşum şeyi toplamaktan. Kuvars toplamaktan. Üstümde 17 tane netherite var ki netherite aramaya çıkmadım yani. Bak burası silindi, altıma sıçtım. Bak burayı ben normalde kapatmıştım. Buralar geri gelmiş. Ben altıma sıçıyorum. Bak gitmiş portal. Ben burada kaldım. <laughs> Ananı sikeyim, ben burada kaldım. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Bak bak. Korkudan nasıl da diye SS almışım bak.